Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 28 Eylül'de doğanların özellikleri. 28 Eylül'de doğanlar, Terazi burcunun zarif, adaletli ve uyumlu doğasını taşırken, numerolojik olarak 28 sayısının getirdiği liderlik, bağımsızlık ve kararlılık enerjisini de içlerinde barındırırlar. 28 sayısı, güçlü bir bireysellik, organizasyon becerileri ve cesaretle ilişkilidir. Bu nedenle 28 Eylül doğumluları sadece diplomatik, sosyal ve uyumlu değil, aynı zamanda kararlı, cesur ve güçlü bir karaktere sahiptirler. Bu kişiler, Terazi burcunun klasik uzlaşmacı ve sosyal yönünü taşırken, aynı zamanda bağımsızlık ve bireyselliklerini koruma konusunda da oldukça isteklidirler. Hem insanlarla güçlü bağlar kurmak, hem de kendi yollarını çizmek isterler. Ancak, bazen bu iki yönü dengelemekte zorlanabilir ve ilişkilerinde ya fazla baskın ya da fazla verici olabilirler. 28 Eylül doğumlularının en büyük motivasyonu, güçlü bir birey olmak ve çevrelerinde adaleti ve düzeni sağlamaktır. Onlar için başarı, sadece kendi hayatlarında değil, başkalarının hayatlarında da denge ve uyumu yaratmaktır. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, büyük liderler, etkileyici konuşmacılar ve insanlara ilham veren bireyler olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 28 Eylül'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında karizmatik, çekici ve kendine güvenen bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği doğal cazibe ve sosyal yetenekler, 28 sayısının liderlik ve kararlılık enerjisiyle birleştiğinde, güçlü bir duruş sergileyen bireyler ortaya çıkar. İnsanlarla kolayca iletişim kurabilir, sosyal ortamlarda dikkat çekerler ve çevrelerindeki insanları etkileyebilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde hem bağlılık hem de özgürlük ararlar. Partnerlerinden yalnızca sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda bağımsızlıklarına saygı duymalarını da beklerler. Onlar için en iyi ilişki, iki tarafın da kendini rahat hissettiği ve karşılıklı destek gördüğü bir ilişkidir. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, güven ve adalettir. Haksızlığa tahammülleri yoktur ve herhangi bir ilişkide eşitlik ve saygıyı korumaya çalışırlar. Ancak bazen fazla kontrolcü olabilir veya ilişkide güç savaşlarına girebilirler. Daha fazla esneklik geliştirmeleri, ilişkilerinde daha fazla uyum sağlayacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça cömert ve destekleyicidirler. Onların mutluluğu için ellerinden geleni yaparlar, ancak aynı zamanda kendi bireysel sınırlarını da korumak isterler. Eğer ilişkilerinde fazla verici olup kendilerini ihmal ederlerse, zamanla duygusal tükenmişlik yaşayabilirler. Zihinsel ve ruhsal yapı.
28 Eylül doğumluları, analitik ve stratejik düşünebilen bireylerdir. Olayları sadece duygusal veya sosyal açıdan değil, aynı zamanda mantıksal bir çerçevede değerlendirebilirler. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zeka, 28 sayısının güçlü liderlik enerjisiyle birleştiğinde, son derece kararlı ve etkileyici bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan ve yüksek bilinç düzeyine ulaşmaya çalışan bireylerdir. İnsanlarla ilişkilerinde sezgisel bir anlayışları vardır ve çoğu zaman olayların nasıl gelişeceğini önceden hissedebilirler. Ancak, bazen fazla mantıklı düşünebilir ve sezgilerini göz ardı edebilirler. Eğer iç seslerini dinlemeyi ve mantıkları ile sezgilerini dengeli bir şekilde kullanmayı öğrenebilirlerse, büyük içsel farkındalık geliştirebilirler. Bu bireyler, genellikle liderlik, hukuk, sanat, diplomasi, psikoloji veya sosyal aktivizm gibi alanlara ilgi duyarlar. Çevrelerinde adalet ve dengeyi sağlamak onlar için önemli bir motivasyondur. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve gerçek dünyayla uyum sağlamakta zorlanabilirler. Eğer vizyonlarını pratik bir yaklaşımla birleştirebilirlerse, çok başarılı olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Bağımsızlık ve bağlılık dengesi, hem özgürlüklerine çok düşkündürler hem de derin bağlar kurmak isterler. Bu ikisini dengede tutmak, ilişkilerinde huzuru yakalamalarına yardımcı olacaktır. Aşırı kontrolcü olma, olayları ve insanları yönetme isteği taşıyabilirler. Bazen olayların doğal akışına izin vermeyi öğrenmelidirler. Güçlü kişilikten kaynaklanan çatışmalar, kendilerine çok güvendikleri için, bazen baskın veya inatçı olabilirler. Esneklik geliştirmeleri faydalı olacaktır. Aşırı düşünme ve kararsızlık, hızlı karar vermeleri gereken durumlarda fazla analiz yaparak kendilerini zor durumda bırakabilirler. Daha sezgisel hareket etmeyi öğrenmeleri önemlidir. Güçlü yönleri. Doğal liderlik yeteneği, insanları yönlendirme ve büyük projeleri yönetme konusunda doğuştan gelen bir yetenekleri vardır. Karizmatik ve çekici, insanları etkileyebilen ve ilham verebilen bir kişiliğe sahiptirler. Zeki ve analitik, hem sosyal hem de mantıksal zekaları güçlüdür. Dengeli ve adaletli, insan ilişkilerinde eşitliği ve adaleti korumaya çalışırlar. Güçlü ve kararlı, karşılaştıkları zorluklar karşısında pes etmezler ve her zaman yeniden ayağa kalkabilirler. Öneriler. Daha fazla esneklik geliştirmelidirler. Hayatta her şeyin planlandığı gibi gitmeyeceğini kabul etmek, onların daha huzurlu olmasını sağlayacaktır.
Duygularını daha açıkça ifade etmelidirler. Sevdikleriyle daha güçlü bağlar kurmak için iç dünyalarını paylaşmayı öğrenmeleri önemlidir. İş ve özel hayat dengesi kurmalıdırlar. Sürekli çalışmak yerine hayatın keyifli yönlerine de zaman ayırmaları gerekir. Başkalarına daha fazla güvenmelidirler. Her şeyi kendi başlarına halletmeye çalışmak yerine başkalarının da katkılarını kabul etmeyi öğrenmelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs, Mars, aşk, diplomasi, liderlik, enerji. Numeroloji, 28 2 8 11, bağımsızlık, liderlik, yeni başlangıçlar. Taşları, kaplan gözü, cesaret ve liderlik, sitrin, özgüven ve neşe, akik, denge ve istikrar. Ruhsal hayvanları, aslan, güç ve liderlik, kartal, vizyon ve özgürlük. 28 Eylül'de doğanlar, hem bağımsız hem de kararlı bireylerdir. Eğer sezgilerine güvenerek daha esnek ve duygusal olarak açık olmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha dengeli ve tatmin edici bir yol izleyebilirler. Başarılarını sadece maddi anlamda değil, ruhsal ve duygusal olarak da değerlendirdiklerinde, hayatlarının daha anlamlı hale geldiğini fark edebilirler.